Merhabalar. Bugün sizlere İmplus yani buton tetiklemeli zaman rölesi cihazından bahsedeceğiz. Bu cihaz otomasyon sistemlerinde, panolarda kullanılan bir cihaz türüdür. Bu cihazın temel çalışma mantığı besleme voltajı buradan verilir. Hemen yanında röle çıkışları mevcuttur. Bu röle çıkışlarına da yükü bağlayabiliyoruz. Üzerine enerji verildiğinde power led'i yani güç led'i çalışmakta. Hemen bir diğer led de çıkış yani röle led'i gözükmekte. Üzerinde bir de zaman ayarı yapılan bir trimpot yani potansiyometre mevcut. Buradan istediğimiz zaman ayarlayabiliyoruz. Piyasada çok farklı zaman aralıklarda üretilip satılmakta. Elimizde sıfır ile beş dakikalık bir buton tetiklemeli yani İmplus zaman rölesi bulunmakta. Dediğim gibi hemen buradan bir de buton için klemens bağlantısı var. Burada butona basıldığında çıkış verir. Ayarlanan süre dolduktan sonra çıkışı tekrar kapatır. Buradan da zaman ayarını yapabiliyoruz. Hemen biraz kısalım. Evet. Dediğim gibi arttırabiliyoruz. İmplus zaman röleleri bu şekilde çalışmakta. Bu sistem bu şekilde çalıştığı için de bu mantığa göre nerelerde kullanmak istiyorsanız oralarda kullanabilirsiniz. Ben genelde bu cihazı buton yerine flotör takarak dolum sistemlerinde kullanıyorum. Hani siz de nerede kullanmak isterseniz orada kullanabilirsiniz. Flotör belli seviye düştüğünde kontak çıkış veriyor. Çıkışa da bağlı olan motor çalışarak su deposunu dolduruyor ve ona göre su dolduktan sonra zaten belli bir aralıkta kendini kapatıyor. Böylece suyu taşırmamış oluyor. Siz de dediğim gibi başka bir amaçla kullanabilirsiniz. Cihazın çalışma mantığı bu. Yine başka bir ürün tanıtımında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.